Kanıt, delil ve iz yok. Üstümde flex bir Nike tek. Düşürdük hepsini teker tek. Orospuluk satandadır met. Orospuluk anandadır net. Bizi bilen bilir, öğren tanıdıysan ya da aga mermiden hızlıysan. Tezgaha iş koyduk. Çok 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 korktuk bize kızdıysan. Sizin mermiler plastik, bizim mermiler gider balistik. Altı ay pislik Bursalı manitanın beli ise harbi kavisli. Sokakların bir bedeli vardır, senin de siktiysek bir nedeni vardır. Çıkarıp daldır, açılır baldır. Deveden büyük bir fil vardır. Life is life. Bodrum flex, anla bebek net kural tek. No face no case Nike tek. Baby yani Fürdi fam. Toplanırız biz Bodrum blok. Baby yani Fürdi gang. Toplandık biz Bodrum blok. Bodrum blok illa düşeriz denk. Çok seçenek var ama seçtim bank. Bize fark etmez aga, yılları verdik karanlık sokakta gang. Bodrum blok illa düşeriz denk. Çok seçenek var ama seçtim bank. Bize fark etmez aga, yılları verdik karanlık sokakta gang. Her, her şey doğal dalından, belli göz altlarından. Koştum Bodrum sokaklarında, vurdum piçi bacaklarından. İşler zaman tiki tiki tak Nike tek, cebimde üç yüzlükleri kal. Düşürmediysek eğer ki bil, Allah'tan korkan biri var. No Facebook yes FaceTime kontak İstanbul desteği saydım. Konsey ve sensei yok best label Era yedi Bodrum blok boom.
İddiaya göre bir milyon dolar istediler, vermeyince de Şişli'de bir gece kulübüne sıkıştırdılar. Tam beş şarjör boşalttılar.
Life is life. Bodrum flex, anla bebek net kural tek. No face no case Nike tek. Baby yani Fürdi fam. Toplanırız biz Bodrum blok. Baby yani Fürdi gang. Toplandık biz Bodrum blok. Bodrum blok illa düşeriz de. Çok seçenek var ama seçtim bank. Bize fark etmez aga, yılları verdik.
Hayır, o değil bak, Midoriya'yı çekiyor, beraber dalıyorlar. Hayır, o değil bak, Midoriya'yı çekiyor, beraber dalıyorlar. Hayır, o değil bak, Midoriya'yı çekiyor, beraber dalıyorlar. Hayır, o değil bak, Midoriya'yı çekiyor, beraber dalıyorlar.